Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Gördüğünüz üzere uykuda şey yaptık arkadaşlar. Şu yazılar ne oluyor arkadaşlar? Haberiniz var mı? Ben bilmiyorum ne oldu. Uyuduğum için mi verdiler acaba? Uyudum ki hemen arkadaşlar geceydi benim açtığımda. Hemen uyudum ki size gündüz çekeyim diye. Sizden önce video çekiyordum ki tam arkadaşlar olmadı. Videomuzda bir aksaklıklar çıktı. Olmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen evimizin şu çatısını falan yapacağız bugün. Ahır yapacağız. Bir oda yapacağız. Bugün gelin sizle beraber odamı gezdirelim. Önce lavabodan başlayalım arkadaşlar. Burası lavabo, el yıkama yeri. Şurası tuvalet, burası su var. Şu şekilde. Gelin şimdi en büyük odamız değil de yatak odasını gezdirelim. Yatak odamız böyle arkadaşlar. Çift kişilik bir yatak. Çocuk odası falan yapacağım daha. Bunun yanına da çocuk odası geliyor arkadaşlar. Şu şekilde. Yapmaya başladım arkadaşlar. Ve yatakları koyuyorum. Bir bu yana, bir şu yana. 4 tane çocuk olsa yeter galiba. Kitaplıklarını koyuyoruz. Arkadaşlar her çocuğun yanında reklam geldi. Siz reklam izletmeyeceğim. Evet arkadaşlar. Kaydımız başladı. Şimdi şunu şuna kır. Bir o tarafa bir de bu tarafa koyarsak yeterli. Bir tane de şöyle.
Bu şekilde bir burada bir de üstü katını yaparsam çok güzel oldu. Tamam arkadaşlar. Biraz çocuk odası sade. Koltuk koyalım. Çocuklar kitap okuma yeri. Mesela bu çocuğumuzun koltuğu bura. Bununki şu şekil olmayacak, bir dakika. Bura, şununki şura, diğerimizinki de bu biraz küçük olmuş. Şura olsun. Çocuk odası oldu arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar içeri yapmak kolay. Gece oldu mu dışarıya çıkamıyoruz. Çünkü karanlık olduğundan dışarı çıkmıyorum. Hemen gideyim dışarıdaki ahırımızı yapalım. Tavuk kümesimiz, koyun kümesimizi yapalım. Kapımız şurada, yeni kapı yapmıştım. Ve arkadaşlar, aa, bu neymiş ya? Reklam izletmiyorum size. Evet arkadaşlar, sponsorluk üzerine oynadığımız oyun çok güzel bir oyundur arkadaşlar. Ben gayet beğendim ama bazen böyle ölümler oluyor arkadaşlar. Sponsorluk üzerine 25 saniye boyunca sponsorluk aldım. Arkadaşlar oyunu güzeldir. Oynamak isteyenler oynayabilir arkadaşlar. Ve diğer biz oyunumuza dönelim. Kendi oyunumuza. Bizim bir tane iskelet atımız vardı. O ne taraftaymış? Yok, kendi evimize doğru gidelim. Buradan bakınca da güzeldir. Aha, iskelet at burada. Ahırımızı tam tamına şuraya yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Aa, biraz kötü yapması evimize. İki katlı yapacağım ben böyle galiba. Bu aralar buralar hep iskelet at dolu ya.
Ve ahırımıza başlayabiliriz. Arkadaşlar şu ağacı görüyorsunuz. Bu ağaca ağaç ev yapacağım buraya. Hemen onu da başlayalım. Demiştim çok güzel evler yapacağım. Ağaç evde yazın veya kışın ne zaman çıkabilirsem. Kış olmuyor bunda, hep yaz oluyor zaten de. Şöyle ortası yeşil, çok güzel bir alan. Şuraya biraz daha çıkalım, bismillah diyelim. Ve ağacımızı, yatağımızı, ilk yatağımızı koyalım. Evet koyduk. Şöyle şurası full yatak olacak. Ağacı olmuyor galiba. Biz de oraya şu şekilde bir kitap koyabiliriz. Evet, güzel oldu. Burası gayet güzel. Şöyle bir şuraları dolduralım. Burası ayrı bölüm, burası ayrı bir bölüm. Çocuk odası gibi bir şey. Ama kitaplıklarla kapalı. Gayet güzel ve evimize dönüyoruz. Şöyle her yere kitap koyalım. Kitap okusunlar bol bol. Bacalarımızı açtık. Bunları da ben yaptım arkadaşlar. Baca. Baca niyetine kullanıyorum ben ama. Ve yağmur başladı, hemen içeri girelim. Ve haydi bakalım bakalım bakalım. Arkadaşlar ses geliyorsa kusura bakmayın. Bakar mısınız? Her yer kitap dolu, her yer. Çatımızı bile kitaplarla yaptık arkadaşlar.
Şunları kırarsak yatak odasına geldik. Şu şekilde şuraya da bir kitap atalım da. Güzelce okusunlar. Koltuğumuz var. Kitap okuma köşesi bura arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burası da arkadaşlar çocuk odası demiştim. Tamam, gayet güzel. İlk videomuz Kargo Simülatör arkadaşlar. Çok sevdiğimiz bir oyun. Bayağı bir like aldı. Bayağı değil mi arkadaşlar? Neyse, sanki daha 20 abone bile olamadım. Ve mutfağımıza geçiyoruz arkadaşlar. Mutfağımıza şu köşeyi yapalım. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Işığımızı alalım. Burası logor lağım deliği var arkadaşlar. Şu şekilde açıyoruz ve lağım arkadaşlar burası. Görüyorsunuz. O yüzden mutfağı o tarafa yapıyorum arkadaşlar. Şimdi kapat. Güzel düşünmüş müyüm arkadaşlar, yorumlara yazın. Güzel olmuş diyenler yorumlara yazsın. Sen gel bakayım buraya, gel. Ve kapılarımızı kapatıp arkadaşlar yiyelim. Sabah kadar yatalım. Gece oldu. Tuvaletin kapısını da kapatalım.
Sen benim yatak odamda ne işin var? Terbiyesiz. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Bugün duvarları bitirmem lazım arkadaşlar. Ahırın duvarlarını falan. Ahır yapacağımı söylemiştim. Mutfağımızı bitirmemiz lazım. Çok güzel bir video gelecek arkadaşlar haftaya. İzlerken çok güzel bir video olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. İnşallah. Virüsten dolayı gecikiyor arkadaşlar biraz. Haftaya dedim ama haftayadan biraz daha geç de olabilir arkadaşlar. Yani kusura bakmayın o yüzden. Evet, şimdi duvarlarımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Bir dakika lan, durduruyorum arkadaşlar. Çatımızı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bayağı bir çatımızı yaptık. Gördüğünüz kadarıyla bayağı bitirdim arkadaşlar çatıyı. Bu taraf falan bir tane şurada deliğimiz kalmış. Şöyle. Biraz bu taraf kaldı arkadaşlar. Hemen ben bu tarafı da bitirip geliyorum. Bir dakika sürmüyor zaten size. Bir saniye sürmüyor. Evet arkadaşlar, çatımızı bitirdik. Şimdi mutfağımızı yapacağız arkadaşlar. Mutfağımızı buraya yapacağız. Çünkü daha yeni gösterdiğim logar deliğine vereceğim mutfağın suyunu. Su da oradan gelecek. Biraz gerçekçi olmasını istiyorum arkadaşlar bu evimizin. Evimiz biraz şuradan büyütelim mutfağımızı. Böyle masa falan koyacağım. Tezgahımızı falan koyacağız arkadaşlar. Burada dış kapıya denk geliyor. Aa, bir dakika arkadaşlar, kapımızı kırdık yanlışlıkla. Şunu alalım.
Evet, reklam geldi, size izletmeyeceğiz tabii ki de.
К черту истерики. Я разбил руки дребезги, ты скурил мои нервы, ты скурил никотин. Я плевал твои принцип, принцип, ты плевал в мою сторону, сторону. Посмотри мои истории, они избитые дребезги, тормози. Ты опять, сука, пьяный, ты опять как пьяный, ты опять из унитаза полностью убегаешь, молчи. Эти сучки так бешеные, но не ты. Я ж твои глаза, чири, зажигаешь мой лед изнутри. Рассеялись пеплом, посмотри. Ровно так ты, мой белый никотин, мой белый никотин. Нагнул ты, а меня убил. Ровно так ты, мой белый никотин, мой белый никотин. Нагнул ты, а меня убил, а меня убил, а меня убил. Ровно так ты меня убил, а меня убил. Ровно так ты. Я опять, сука, пьян. Я до сих пор-то не понял, но я курил. Ты говорил, что только по любви, но почему тогда меняешь парики?
Evet arkadaşlar. Az önceki şarkıyı pek beğenmedim. O yüzden şarkıyı değiştirmek amaçlı çıkmıştım. Hemencik şuralarımızı halledelim arkadaşlar. Şarkıyı beğenmedim. Bir dakikadan şarkımızı açıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videoların gelmesini istiyorsanız bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadar. Abone olun, like atın. Like olun diyeceğiz arkadaşlar az da. Abone olun, like atın arkadaşlar, yorum yapın. Sizler bizler için, bizler sizler için desem saçma bir söz olur. Arkadaşlar şöyle bir tane yeri biz patlatmıştık, onu yapalım hemen. Lambamız patlamış. Bir lamba atalım şuraya. Nereye geldi? Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Diğer videoların gelmesini istiyorsanız abone ve like atın. Kanalımız sizler için daha çok güzel videolar getirecek. Görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.